Ropehero'ya hoş geldiniz. Bu ropehero videosunda beyaz Lady'yi süreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Açıkçası siz bir şey fark ettiniz mi? Bu başlama şeyinde başla şey var ya, başla şeyin altından 0 0.2.1 yazıyor. Bunu daha önce fark ettiniz mi? Evet, başlayalım. Beyaz Lady'yi çıkartacaksın. İlk önce arkadaşlar oyunda bugün bütün arabaları süreceğiz. Bakalım bütün arabaları test edeceğiz. Bakalım. Beyaz Lady. O her şey açık. Evet arkadaşlar, önceki videoda demiştim. Oğlum bu niye hiçbir yerde koymuyor? Da koyuyor. Evet arkadaşlar demiştim. Bu videoda dünkü videoda şey olmuştu. Beyaz Lady. Ay beyaz Lady diyorum. Bugatti Veyron lan, Bugatti Veyron diyorum. Subaru var ya, Subaru'nun böyle çizikleri vardı, zaten ekranda görmüşsünüz. Evet, silelim baba. Beyaz Lady. Taktık. Bir onu. Şu anda daha yeni video çıkıyor. 2 saniye oldu. Bu nasıl bir şey ya? Beyaz Lady. Aşırı beyaz Lady'nin arkası güzelmiş. Beğendim dostlar. Çekil lan önümden, çekilmezsen gaza basarım, ölür gidersin. Çekil lan. Arabam çekil önümden, çekil. Çekilmezsen basarım gaza, ölürsün. Al bakalım. Arabası, adamın arabası gitti. Adamın milyon dolarlık arabası gitti. Adamın milyon dolarlık arabası gitti. Oo. Bu önüme Çinli çıktı. Çinli adam ne yapıyorsun la? İyiyim kardeş. Bu araba niye takla atıyor? Sana ihtiyacımız yok. Oo, dili sağa dönüyor, dönmedi ha. Şu bu efsane hızlı olduğu için sağa fazla dönemiyor. Nasıl takıldı lan araba? Evet arkadaşlar, beyaz ile süper bir iş, hareketler yapıyoruz. Çık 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 çık. Her yere çıkar beyaz Lady. Şu burada beyaz Lady'nin arkasından niye duman çıkıyor ki? O künüvesinizi yaptım. Ne güzel doldurma yiyeceksiniz ha. Alın size doldurma, beğendiniz mi? Ama ne oldu şimdi? Araba mı takıldı?
Araba çıkmıyor şu anda. Ha, araba takılmış lan. Abi sizin de bu arabayı buraya park edilir mi araba? Buraya park edilir mi ya? Neyse sonunda çıkardık. Aşağı bu şey ne? 3 9 3 saniye 7.
Dedim ya internetten yok.
Bu nedir lan? 3 saniye 7 ne? Ne ala? Çinli adam. Hiç sense. Çinli adam. Ne oldu buna? Sen yapsana kardeş. Aha tankım buldu. Hanimiş benim bebeğim? Hanimiş benim bebeğim? Hanimiş benim bebeğim? Aslan bebeğim. Hanimiş benim bebeğim? Çikilin bebeğim. Çikilin bebeş. Bebişko. Bebişko. Az önce buraya sürali toplamışlardı. Oo, tankı da çaldık gidiyoruz. Aşağı adamın hambalını patlattım. Hoş babişko. Başlayalım. Oo. Evet böyle başladık. Abi ne oluyor ya? Evet aşağı çantamızda güzel silahlar alalım. Arkadaşlar. Şu Ropehero'da böyle bir şey yoktu. Güzel oluyor. Aşağı. Aşağı iyi ki bende bu silah varmış. Dur.
Arabamızı çıkartalım. Güzelmiş. Abi bu da güzelmiş dedim. Hemen böyle oldu. Oo, uçuyoruz ve güzel bir gün. Oh baby, destanlara yürü baby. Aşırı çok ben bu yolu merak ettim ha. Aşırı oyunda sadece çeşitli yanlış yerler olsa. On kadar gidiyorum. Ah. Abi bu nasıl bir şey ya? Tabelanı ya. Sil bari şunu. Bugatti Veyron çıkartak. Yani beyaz değildi. Bakın beyaz. Abi ben niye buna tıkladım? Aa şu. İlk güzel bir tane arabamız var. Şuna binelim. Aşağı polis şaşırdı. Yani bu ne lan? Bu nasıl araba? Ya polis hayran kaldı. Herkes hayran kaldı ya batıma. O ama bu da yavaş gidiyormuş ha. Efsane bomba. Aşağı helikopter çıkartacağım ben. Sil bunu. Helikopter. Helikopterimiz burada. Çık lan önümden. Çıkmaz. Çık. Çıksana oğlum. Asıl sen çık. Bir bana çık diyor ya. Ben bunu nereye çıkartamıyorum? Oraya da çıkartamıyorum. Abi ben bunu nereye çıkartıyorum? Allah rızası için ya. Nereye? Nereye? Buraya da çıkartamıyorum. Aşırı kesin bu helikopter hiçbir yere çıkartılmaz. Abi oraya mı çıkıyorsun? Buraya mı çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun ya?
Olmuyor, olmuyor bak olmuyor. Polis abi bir helikopter çıkartacağım. Nereye vuracağımı bilmiyorum. Bakayım. O polis abi değilmiş. O oyunu eziği. Bu nereye, nereden çıkar? Ya ne taraftan çıkarmıyor? Çıkartılmıyor. Yok amına koyayım oraya. Ah, bu da az önce yeşildi. Burada. Nasıl geçmiyor? Abi burada niye olmuyor? Aha. Bu ne? Evet arkadaşlar değişik bir şey kazandık. Oo, bunları kazanmışız. Allah'ım sen bana akıl ver. Bunu nereye çıkartacağım, nereye koyacağım. Şunu tak şunu. Arkadaşlar bakın sabahtan beri oynuyorum. Oynuyorum. Bir şey bulamıyorum. Abi çık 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 çık. Acaba araba çıkıyor. Ford Mustang çıkıyor. Hummer çıkıyor. Bu niye çıkmıyor? Bu araba bile çıkıyor. Bu nedir acaba? Bu ne? Geçtim yazıyor ama. Aşırı çok garip bir şey oldu ya. Bundan çıkırsana be. O, çıkıyordu. Çıkıyordu burada. Son anda helikopter. Git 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 git.
Senin. Ne var ki seninki neyse versin.
Oo, selamünaleyküm kardeşim. Abicim size bombaları gönderdim, güzel mi değil mi? Tatlılar çok güzel. Ellerini yık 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 yık, binayı yık. Selamünaleyküm kardeşlerim, ben atmıştım. Hadi yürü. Şuraya atlıyorum. Arkadaşlar sizinle birlikte atlıyoruz. Atla bir dostum. Niye atlamadınız? Oşa ben nereye geldim? Allah Allah. Şu oyunda gizemli bir yere geldim şu anda ben. Şu az önce sudan buraya yere düştüm, bir suya geldim o. Tank çıkartacağız. Bakın tank tank tank. Aa doğru ya, tank yasaklanmış. Oo aşağı tankı da açarsak süper olacak ha. İlk olarak aşağı beyaz Lady'yi çıkartalım. O beyaz değil, seni seviyorum dostum. Aşağı beyaz Lady'nin arkası var ya, dur. Bakın. Aynı şekilde görünüyor. Ha, aynı şekilde görünüyor. Aşağı beyaz Lady var ya, efsane güzel. Sandık var orada.